Aleyhisselam'a meleklerin büyükleri Mikail, İsrafil, Cebrail, Azrail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, meleklerin bunlar en büyüğü. Bu Cibril Allah ile peygamberler arasında emirlerini getirip götüren o görevi o. Cebrail'e istedim, sordum. Hel tera rabbeke? Cebril Allah'tan emir getiriyor. Allah'ın Kur'an'ı getiriyor. Kardeş Cibril, sen Allah'ı gördün mü? Onun emirlerini bana getiriyorsun. Kur'an'ı bana getiriyorsun. Sen Allah'ı gördün mü diye sordum. Gale inne beyni ve beynehu seb'ine hicaben min nurin. Benimle Allah arasında 70 nurdan perde var idi. Benimle Allah arasında 70 nurdan perde var idi. Lev ra'eytu ednâhâ lahtaraktu. O 70 perdeden en aşağısını, bana yakın olanı görsem yanardım. Göremedim. Allah'ın zatını göremedim. Emirler öyle telakki ettim, oldum. Evet. Musa Aleyhisselam da Tur Dağı'na çağırdı Allah. Orada Kur'an'da var. 40 gün kaldı orada. Ondan sonra bir ağaçtan Cenab-ı Hakk'ın sesini, konuşmasını duydu. Çok tatlı geldi. Erini enzur ilek. Kendini görmek istiyorum, sesini değil dedi. Kâle len terani. Beni göremeyeceksin ya Musa. Velakin inzur ilel cebeli fenistakarra mekânu fesevfe terani. Ben çıktım oraya. Gök kaya, kızıl kaya, hiç toprak yok. Böyle hala daha hiç yıpranmamış. Uçurum o çıktığı yer. Evet, 4,5 saatte çıktık biz. Hem de gece çıkardı bizim rehber. Adamı da kızdık, niye gece çıkarıyorsun diye. Uçurumunun kenarından gidiyorsun. Uçurumu görsen çıkamazsın. Moralin bozulur, cesaretin kırılır. O kadar felaket uçurum. <laughs> Oradan çıkılıyor. Onun için hep karanlıkta götürmüş. Görürlerse çıkamazlar diye. Sabahleyin inerken gördük yani. Evet, orada şimdi mescit yapmışlar. Elhamdülillah orada sabah namazı kıldık. O dağa çıkmış işte, orada peygamberlik veriyor ona yani. Göremezsin, dağlara bak. O gök kayalar, sağlam kayalar. Eğer yerinde böyle kaya olarak durarsa görürsün. Bir bakıyor, tozla buz oluyor dağlar. Allah'ın tecellisine dayanamıyor dağlar, kayalar. Ve harra Musa saika.
Büyük şey istedim. Haddim olmayan şeyi istedim ya Rabbi de hemen secdeye kapanıyor. Evet, hemen secdeye kapanıyor. Hiçbir peygamber göremedi. Cebrail de göremedim diyor bak. Cebrail meleklerin en büyüğü ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ı gördü. Evet. Mâzâgal basaru. Ayet var Ven Necmi suresinde gözü şaşmadı, kalbi şeye olmadı, gerçeği gördü. Ayet var. Allah şekle sığmaz, mekana sığmaz. Nasıl gördü? İnşallah Allah bizi cennete soksun. Orada Peygamberimize sorarız nasıl gördün diye. Ayrıca zaten cennete girecek müminlere öyle diyor Peygamberimiz. Her cuma Allah Kur'an-ı Kerim'i, kelamını kendi okuyacak. Her cuma cennetlikler Allah'tan dinleyecek. Nasıl olur? Gidince göreceğiz. Ama şeyler bu. Allah şekle sığmaz, mekana sığmaz. Cebrail bile görememiş bak. 70 turdan perde var. En yakın nuru o perdeyi görsem yanarım diyor. Zaten miracı giderken de hep duymuşsunuzdur hocalardan. Birinci semaya onları Miraç'la yükseltiyor. Mekke'den Medine'ye Burak'la gidiyorlar. Baktığı yere adımını atıyor. Öyle hızlı bir merkepten büyük diyor. Öyle bir. Onunla gidiyorlar. Kudüs'te bütün peygamberlere imam oluyor. Onların geçmiş peygamberler toplanıyorlar orada. İmam oluyor. Ondan sonra da Miraç'la Miraç onu yükselten alet. Neyse. Yani la teşbih, asansör gibi bir şey. Onunla Cebrail Aleyhisselam birinci semaya varıyorlar. Semalar öyle boş değil. Her semanın görevli meleği var, muhafızları var. Semalar meleklerden gıcırdıyor. Gıcırdamaya hakkı var. O kadar çok melek var. O kadar çok melek var. Mesela Beyt-i Mamur'a günde bir defa 70 bin melek girermiş. Kıyamete kadar sıra gelmezmiş. O kadar çok melek var. Birinci semada dur, kimdir o? Ben Cibril. Yanında kim? Muhammed Resulullah. Peygamber gönderildi mi o? Gönderildi. Selam veriliyorlar, geçiyorlar. Böyle bütün peygamberlere kat kat 7. semayı bitirdikten sonra devam ediyorlar. Sidre-i Münteha'ya geliyorlar.
Diyor ki kardeşim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bundan öte hiçbir yaratık gidemedi. Ben de bir parmak gitsem yanarım diyor. Bundan sonra senin diyor. Kimseye verilmedi. Evet, Efendimiz ondan sonra refrefle Süleyman Çelebi Mevlid'de söylüyor. Geldi refref ona verdi selam filan diye. Onunla Allah'la buluşuyor. Şimdi namazda ettehiyyatı okuyoruz. İşte Cenab-ı Hakk'ı buluştuğu zaman Allah Zülcelal Hazretleri Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Peygamberimiz bunu söylüyor. Hani selamun aleyküm diyorsunuz siz de. Peygamberimizin Allah'a selamı bu. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bütün tahiyyeler, salavatlar Allah'a mahsustur. Cenab-ı Hak ona Arapça kuralına göre okuyuşunu arz ediyorum. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Her gün okuyorsunuz ettehiyyatı namazda. Esselamu aleyke. Bu adama ben aleyke derim Arapçada. Bu adam karşında olmasa aleyhi derim. Arapça kuralı böyle. Ama Cenab-ı Hakk'ın ifadesi Esselamu aleyke, sana, yani buluşmuşlar bu ifadende de. Zaten şeyde de var. Nasıl? Orayı bilemiyoruz. Şekle sığmaz, mekana sığmaz. İnşallah cennette göreceğiz. Orada Efendimiz'de inşallah nasip olursa şey deriz. Evet öyle diyor işte. Nasıl gördün mü? Nereden göreceğim? Nurdan 70 perde var aramda. En yakınına yaklaşsam yanarım kardeşim Muhammed diyor. Göremediğini söylüyor Cibril. Peygamberimiz gördü. Evet. Hazreti Enes radıyallahu anh'tan hadis.